Herkese merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Bu akşam biraz geç bir yayın yapıyorum sizler için. Çok uzatmadan bugünün sizin için önemli saatlerini ve açılarından bahsedeceğim. Ve yarın yeni yayınlarla tekrar karşınızda olacağım. Yani bu yayında bu haftadan özet gibi düşünebilirsiniz. Özellikle pazartesi gününden. Evet, bu hafta özellikle Ay İkizler Burcu'nda başlayacağız. Türkiye için öncelikle birkaç bir şey söylemek istiyorum. Türkiye'nin astroloji haritası ile ilgili daha doğrusu. Ay İkizler Burcu'nda ve önümüzdeki iki gün boyunca İkizler Burcu'nda seyahatini sürdürecek. Türkiye haritasının 12. evinden geçiyor ve Türkiye haritasındaki Ay 29 derece İkizler Burcu'nda. Önümüzdeki 2-2,5 gün içerisinde ülkemizde, gündemimizde biraz daha arka plan enerjiler, dedikodu mahiyetinde olan konular, hani son zamanlarda yaşadığımız afetten dolayı da birçok biliyorsunuz söylemler var. Buna bağlı olarak bazı gizlilikle ilgili konular diyelim. Burada yalan haberler, iftiralar da olabilir ama bazı şeylerin, gerçeklerin bir şekilde böyle bazı kişiler, kurumlar, kuruluşlar olabilir, bilemiyorum, tarafından bir şekilde manipüle edilmeye çalışılması gibi. Sosyal medyanın çok fazla bazı konuları gündeme getirmeye uğraşmasıyla bir takım açıklamalar vesaire gündeme gelebilir açıkçası. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü 12. ev genellikle gizliliktedir. Aynı zamanda da bazı dedikodularla da haberdar olma ihtimali var. Aynı zamanda hastaneler, kapalı yerler, hapishaneler olabilir ve biraz da yine siyasi gündemde bizim için önemli olabilir sevgili dostlar. Evet, onun yanı sıra güzel açılarımız da var bu arada ama tabii zorlayıcı açılar da var, yok değil. Zaten biliyorsunuz bu hafta çarşamba günü artık 1 Mart, Mart ayına giriyoruz. Onunla ilgili size çok kapsamlı, detaylı anlatacağım şeyler var. Bu yayına hiç karıştırmayacağım. Önemli bir süreçten geçiyoruz. Zaten bildiğiniz üzere hepimiz için aynı şekilde. Şimdi şöyle baktığım zaman pazartesi gününe günün aslında önemli açıları var. Özellikle sabah 9 ve 10 aralığında önemli işleri gündeme getirmek için toplantı vesaire gibi hani işle ilgili konularda ilerlemek için çok doğru olmayabilir. Ay güneş karesi var. Özellikle saat hani 9 ile 10 arasında daha güçlü etkili. Saat 10.05'ten sonra yavaş yavaş etkisi dağılmaya başlayacak. Dolayısıyla bu saatlere çok ciddi işlere denk getirmeyebilirsiniz.
Denk getirmeniz gereken güzel saatler var. Evet, o da saat 10.24'te başlayan 11.24 aralığında güçlenen bir Ay-Venüs seksenimiz var. Bu bizim için hem ilişkiler, para, rahat, konfor gibi, Ay ikizlerde olduğu için tabii daha fazla iletişim ve bağ kurma anlamında kesinlikle güzeldir. Hem ruhsal olarak aslında iyi hissettirir ve günün ilk başlayan saatlerinde bir takım zorlayıcı ya da biraz düşündürücü, problemli durumlar ortaya getirirse eğer bu saat bence daha çözüm odaklı olabilir. Bence 10 ve 11, pardon 10-24 arasını kullanmanızı tavsiye ederim. Orayı tekrar söyleyeceğim, belki anlamamış olabilirsiniz. Sabah 10.24 ile 11.24 arası. Diğer bir güzel saatimiz akşam saatlerinde saat 20.29'da tam olarak kesinleşiyor. Yine Şiron Yen, şifa veren anlamında bir açımız var. Yine bu saati de bence değerlendirmeniz gereken bir zaman dilimi olarak düşünün. Gün boyunca İkizler Burcu'nda, dolayısıyla çok fazla güncel konu dönebilir. Yakın çevremizde çok bağlantı kuracağız bugün. Mesela yakınımızdaki insanlar olabilir, kardeşlerimiz, ailemiz olabilir. Birçok da haber alacağız. Bugün daha fazla hem medyada hem kendi özel hayatlarımızda da daha fazla bilgi edinme, bilgiye çok hızlı ulaşma potansiyeli var. Şimdi bir açı daha var. Bu aslında önemli. Yine 21.49'da tam olarak kesinleşecek Ay Plüto karesi. Gece saatleri manipülasyonlara açık. Biraz hani zorlayıcı, biraz dominant enerjiler var açıkçası. Dikkatli olun. Bu saatlerde özellikle tartışmalara, manipülasyonlara hiç girmeyin. Özellikle otorite figürü kişilerle olan ilişkilerimizde bu saatlere lütfen özen gösterin. Hemen zaman kaybetmeden bugünün şanslı saatlerini de ben size söylüyorum arkadaşlar. İlk saatimiz 12-13, 13-10 arasında. Hatta saat 13 ve 14 aralığı yine 13, 12, 13'ten sonra başlayan zaman sürecinde itibaren özellikle yani 1 ile 2 arası diyeyim, çok fazla iletişim, bilgi, haberleşme, sosyal mecralarda bir takım işleriniz varsa mesela bir anlaşma yapmak için vesaire kullanabileceğiniz güzel bir zaman dilimi. Diğer saatimiz 18.50, 19.52 aralığında. Aslında bu saati şöyle biraz daha detaylandırmak istiyorum size sevgili dostlar. Şöyle haritama göre baktığımda bugün mesela Gerçekten Mars'a doğru giden bir ay var. Biraz daha çabuk sinirlenebiliriz bazı şeylere. O yüzden bunları göz önünde bulundurun. Ama onun yanı sıra bir takım başlangıçlar yapmak için bence değerlendirilebilir. Hani fikirsel anlamda olabilir. Yine bu verdiğim 18.49 19.52 aralığındaki saati değerlendirebilirsiniz. Hemen hemen saat 20'ye kadar da etkisi sürecek ama 21'den sonra dediğim gibi Plüto karesi var ve özellikle 22'ye sıralarına doğru orayı dikkate alın. Çünkü biliyorsunuz Plüto, Satürn 29 derecede şu anda. Ki Satürn zaten artık biliyorsunuz ayın 7'sinde Balık burcuna geçecek. Son derecelerde seyrediyor. Önemli etkiler verebilir. Önemli farkındalıklar da geliştirebilir bu arada hayatlarımızda. Biraz daha böyle farkında olmak gerekir açıkçası. Son saatimi de söylüyorum. Gece saatlerine denk geliyor. Saat 2.15, 3.15 aralığında. Yine gece işi olan, uyumayan veya önemli bir duan var, bir dileğin var, bir meditasyon yapmak istiyorsun, ibadet etmek istiyorsun. Bu saati yani gece saatlerinde değerlendirebilirsiniz sevgili dostlarım. Gün genelinde gerçekten hızlı bir bilgi akışı, hızlı bir bilgi trafiği olacak ve onun yanı sıra da mesela şöyle etkiler de olabilir. Eş partner ilişkileriyle ilgili baktığımızda aslında çok da o anlamda çok zorlayıcı olmayabilir. Daha çok işle ilgili konularda olacaktır ama yakın çevremizde olan ilişkilerimiz daha çok eğer sorun çıkarırsa oradan çıkar. Veya biraz daha böyle uğraşmamız gerekiyorsa işte o alanlarda daha fazla uğraşabiliriz. Ama bugün şunu söyleyeyim. Uzun vadeli işlerimiz, uluslararası konular, ehliyet, pasaport vesaire, vize işlemleri gibi konularda hukuki süreçler eğer varsa işte bu alanlar için bence güzel gelişmeleri hayatımıza getirebilecek veya öyle işleriniz varsa bugün verdiğim o özel saatlerde bence değerlendirin sevgili dostlar. Evet, önemli bir hafta aslına bakarsanız Mart ayına giriyoruz ve Mart ayı gerçekten, gerçi Nisan'da aynı, Mayıs'ta aynı, Haziran'da, yani böyle mayın tarlası gibi gökyüzü gerçekten. Çok önemli tarihler var, zorlayıcı da tarihler var. Zaten Mart ayı biliyorsunuz Satürn ve Plüto gibi iki tane çok önemli gezegenin burç değiştireceği bir ay.
Dolayısıyla da hepimiz için çok uzun vadeli yeni dinamikleri hayatımıza geçirecek. Önemli bir değişim süreci geçiriyoruz aslında ülke olarak da. Kabuk değiştiriyoruz resmen. Dolayısıyla yaşadığımız her olumsuz olayda, mesela şu an inanılmaz büyük bir acının içinden geçiyoruz. Bunların hepsinin ardından eminim ki güzel zamanlar, güzel günler gelecek. Büyük acılar, büyük çöküşler, büyük de dirilişler, yukarıya çıkışlar getirir. Bunu da hem motivasyonumuzun anlamında söylüyorum. Aynı zamanda da tarihte hep böyle olmuştur ve Türkiye çok güçlü bir ülke. Eminim ki her şeyin üstesinden geleceğiz. Tekrar hepimizin başı sağ olsun diyorum. Hepimize geçmiş olsun diyorum. Sevgili dostlarım, yarın görüşmek üzere diyorum. Bu arada yayını beğenip eğer abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın ki yayınlarımızdan haberiniz olsun diyorum. Hoşça kalın.